Kıymetli vatandaşlar, Şanlıurfa Diyarbakır yolu üzerinde Narlıdere Kavşağı civarında sık sık yaşanan trafik kazaları sebebiyle yetkilileri uyarmak için bir video çekmek istedik. Geçtiğimiz Kasım ayında beton yüklü bir kamyonun başka bir aracın üzerine düşmesi, daha sonra Ocak ayında zincirleme bir kaza, ondan sonra Nisan ayında yine aynı şekilde bir kaza ve en son 2 hafta önce 24 yaşındaki bir öğretmen, ismi Zemzem Kolsuzoğlu olan bir gencecik kız kardeşimizin yaralanmasına ve şu an hastanelik olmasına yol açan bir trafik kazası. İnanın biz parti binasında yetkililer işte şu açığını yakalayalım yetkililerin, işte şunu yakalayalım, şuradan yürüyelim demiyoruz. Ama burada artık yetkililerin kafalarını şu batırdıkları kumdan çıkarmalarını istiyoruz. Yani bir çıksınlar odalarından, bir şu haberleri okusunlar. Her gün işte şu kavşağın etrafında yaşanan trafik kazalarını biz vatandaşlar olarak görüyoruz. Yetkililer bunu görmüyor mu bilmiyorum. İnşallah bizim vasıtamızla bunu duyarlar. O kavşakta sorun neyse, şimdi ben buradan işte sorun budur, şudur demiyorum. Sorun neyse onu tespit edip önlemeye çalışırlar. Yani Abide Park'tan Diyarbakır yoluna doğru girerken biz vatandaş olarak araçların çok hızlı gittiğini görüyoruz. En basitinden bir radar sistemi konabilir. Yani artık yetkililerden rica etmiyoruz. Biz vatandaş olarak bir şey talep ediyoruz. Burada bir sıkıntı var. O kavşakta bir sıkıntı var ve her gün insanların canları yanıyor. Yani bu basına yansıyanları söyledim ben. Basına yansımayan, insanların cebine zarar veren kazalar da oluyor. Sizlerden isteğimiz odalarınızdan çıkmanız, bu kavşağın etrafında kimin hatası var, kimin yanlışı var bir tespit etmeniz ve insanların bir an önce bu sorununa el atmanız.